Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü birinci sınıf öğrencisi Rojin Kabaiş, geçtiğimiz yıl yirmi yedi Eylül günü henüz yeni kazandığı okuluna kayıt yaptırdıktan kısa bir süre sonra K Y K yurdundan ayrılarak bir şişe su, bir paket kek ve kulaklığını alarak Van Gölü sahiline inmişti. Bundan tam bir yıl önce on beş Ekim iki bin yirmi dört günü kaybolmasının üzerinden on sekiz gün geçmişken on beş Ekim iki bin yirmi dörtte Rojin'in cansız bedeni kaldığı yurttan yirmi dört kilometre uzakta Van Gölü kıyısındaki Molla Kasım Köyü'nün sahilinde bulundu. Rojin Kabaiş'in cenazesinin bulunduğu yerle kaybolduğu yer arasındaki yirmi dört kilometrelik mesafeyi nasıl kat ettiği sorusu yanıtsız bırakıldı. on altı Ekim iki bin yirmi dörtte Baba Kabaiş, vali ve emniyet yetkilileriyle bir odada baş başa yaptıkları görüşmede kendisine intihardır dediklerini ifade etti. Tıpkı dönemin Tunceli valisi Tuncay Sonel'in Gülistan Doku'nun ailesine de aylarca söylediği gibi. on dört Kasım iki bin yirmi dörtte İstanbul Adli Tıp Kurumu'ndan gelen oto-, otopsi raporunda ölüm nedeni suda boğulma olarak kayıtlara geçti. Ancak ailenin avukatları ve barolar otopsiye katılan hekimlerden gelen ve akciğerlerde su olmadığını, mide içeriğinin dolu olduğu yönündeki iddialarla raporun çeliştiğini ve intihar algısı oluşturulmaya çalışıldığını savundu. Bu süreçte A T K, Rojin Kabaiş'in vücudunda tespit edilen iki ayrı D N A örneğinin vücudunun hangi bölgelerinden alındığına dair kritik bilgiyi açıklamadı. Van ve Diyarbakır baroları yirmi beş Eylül iki bin yirmi beşte soruşturmada ciddi ihmaller olduğu iddiasıyla Adli Tıp Kurumu hakkında suç duyurusunda bulundu. Soruşturma dosyasına giren on Ekim iki bin yirmi beş tarihli raporda A T K iki farklı erkeğe ait tespit edilen D N A'nın göğüs ve iç vajina bölgesinden alındığı bilgisine yer verdi.
Kız kardeşimiz Rojin'in cinsel saldırıya uğramış olduğuna dair kuvvetli bir şüphe söz konusuyken A T K tarafından bir yıl boyunca delil saklandı. Ailenin ve baroların ısrarlı takibi olmasa bu gerçek hiçbir zaman ortaya konmayabilirdi. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Rektörlüğü'nün ise tüm bu süreçte yaptığı tek şey X platformunda yapılan iki yüzden fazla paylaşım ile çok sayıda hesaba erişimin kısıtlanması kararı aldırmak oldu. Kadınlar evlerinde, kaldıkları yurtların önünde, iş yerlerinde, sokakta öldürülüyor. Katiller cezasızlıkla ödüllendiriliyor. Tıpkı Rojin'in ve Gülistan'ın ailesinde olduğu gibi acılı aileler adalet mücadelesi vermekten yas tutmaya zaman bulamıyor. Tüm bunlar olurken bilimsel bir kuruluş olan Adli Tıp Kurumu dahi cinsel saldırı ve cinayet şüphesinin olduğu ve toplum vicdanının böylesine derinden sarsmış bir hadisede bile delil saklayabiliyor. Yargı, bilim, siyaset el birliğiyle kadın cinayetlerinin üzerini örtmeye çalışıyor. Kollamasına isyan ediyoruz. Genç bir kadının göl kenarında tek başına oturup müzik dinlemesini bile çok gören bu zalimliğe isyan ediyoruz. Gülistan Doku nerede diyenler olarak Rojin için adalet arıyoruz. Katiller açığa çıkarılıp cezala-, cezalandırılıncaya kadar susmayacağız.
Rojin Kabaiş ve Gülistan Doku ikisi de aslında çocuk gelişimini okuyan üniversite öğrencileriydi. Biz buradan rektörlere tekrar buradan sesleniyoruz. Peki üniversitelerde öğrenciler bunu yaşarken, toplumda her gün kadın cinayetleri işlenirken nasıl kadınlar böyle bir coğrafyada, böyle bir ülkede güvende olabilir? Şüpheli kadın cinayetleri diye bir şey olmadığını biz hepimiz çok iyi biliyoruz. Şüpheli her cinayet, şüpheli ölümler denilen her cinayetin arkasında bir erkek var. Onun arkasında onu koruyan bir iktidar ve devlet sistemi var. Ona karşı biz Rojin'in de Gülistan Doku'nun da akıbetlerinin ne olduğunu, ne olacağını açıklanana kadar da mücadelemizi bütün kadınlar olarak hep beraber devam edeceğiz. Sokakları terk etmeyeceğiz. Yasalara ilişkinde, sokağa ilişkinde, bu erkek egemen akla ilişkinde kadınlar olarak mücadelemize hep beraber devam edeceğiz.
Korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.